Öncelikle şunu bilelim ki kulluk dediğimiz şey namazda kendini bulmaktadır. Namaz bu yüzden dinin direği olarak tanımlanmıştır. Namaz Müslümanın hayatının merkezinde yer alır. Bütün mesele namazı hayatın merkezine yerleştirebilmektir. Namaz aşkıyla, sevgisiyle, muhabbetiyle dolu olabilmektir. Dolayısıyla hayatı bu kıvamda yaşayan bir kimse namazı takva kıvamında kılabilecek olan kimsedir. Ama hayatın sadece namaz kısmında ben takvaya sahip olayım diye düşünen bir kimse maalesef onu elde edemeyecektir. Çünkü Allah'a karşı kulluğumuz ilk andan son ana kadar devam eden kesintisiz bir kulluktur. Böyle olmalıdır. Bu aynı zamanda sürdürülebilir bir kulluk da olmalıdır. Bir dönem çok aşırıya gidip ondan sonra kesintiye uğrattığımız bir ibadet hayatımız Allah katında makbul olmaz. Binaenaleyh kul her zaman yapabileceği, kesintisiz yerine getirebileceği sürekli bir ibadet hayatını kendi hayatı olarak benimsemelidir. Elbette bu giderek artan ve nihayetinde de inşallah ölümle beraber vuslatla taçlanan bir kulluk hayatı olmalıdır. İnsan günlük yaşantısında, ticaretinde, işinde, uğraşında, emeğinde, sanatında, her şeyinde Allah'a kul olmanın bilincini yaşamaya gayret ederse, namazında da namazın tadını, lezzetini, huşuğunu bulur. Fakat kardeşimizin sorusunda dikkat çeken bir husus var muhterem hocam. O da ben diyor ilmihal bilgisi sormuyorum, takva bilgisi soruyorum diyor. İlmihal bilgisiyle takva bilgisi birbirinden ayrı şeyler değildir. İlmihal bilgisi takvanın ta kendisidir. Fıkıh takvayı bize anlatır, öğretir. Eğer böyle bir ayrım yapıyorsak o zaman fıkhın ne olduğunu, bize ne anlattığını maalesef bilemiyoruz demektir. Oysa fıkıh bize hayatımızı nasıl düzenleyeceğimizi öğretir. Fıkıh Allah'ın kullarından muradına göre bir hayat yaşayabilmemizin bilgisini bize verir. Dolayısıyla ilmihalde yazılan bilgiler Allah bizden nasıl bir namaz kılmamızı istiyor, onu bizlere anlatır. Değerli kardeşlerimiz, bu noktada E, bir takım mezhebi farklılıkların nasıl anlaşılması gerektiğini sorabilirler. Herkes Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin namazını taklit etmeye, onun namaz kıldığı gibi namaz kılmaya çalışıyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı sahabe-i kiram efendilerimiz nasıl namaz kılarken görmüşlerse o şekilde onlar da namazlarını kılıyorlar. Binaenaleyh herhangi bir mezhep imamımızın Hazreti Peygamber'in namazı dışında bir namaz bizlere tanıtması, anlatması söz konusu olamaz. Bu farklılıklar da ravilerin rivayetlerindeki veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman yaptığı uygulamalardaki farklılıklar olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden e, öncelikle şuna dikkat etmek lazım. Namazın şartlarından bir tanesi olan taharet meselesi hem hadesten tahareti hem necasetten tahareti gerektirir. Yani hem insan maddi pisliklerden, şeriatımızın pis dediği şeylerden, şer'i şerifçe çirkin, pis kabul edilen şeylerden kendini temizlemiş olacak, namaz kılacağı yeri temizlemiş olacak, efendim böylece namaza duracak. Bir de abdestsizlik hali dediğimiz hali gidermesi gerekir. Abdesti yoksa abdest alacak, gusül abdestine ihtiyacı varsa gusül abdesti alacak. Fakat bununla beraber ayeti kerimede geçen Estaizu billah ve thiyâbeke fatahhir, elbiselerini temizle ayetini alimlerimiz kalbini temizle olarak da anlamışlar ve bizlere anlatmışlardır. Kalbi temizlenmemiş, arı duru hale gelmemiş bir kimse, kalbi sükunete, huzura ermemiş olan bir kimse namazı yalap çalap kılacaktır. Dolayısıyla e, maddi şartlarını yerine getirmeden, manevi şartlarını yerine getirmeden kılınan bir namaz, yasak savma kabilinden bir namaz olmuş olacaktır. Ama böyle değil de maddi şartlarını kılı kırk yararcasına yerine getiren, ki bunun başında temizlik geliyor, beden temizliği geliyor. Efendim, abdest bozduktan sonra düzgün taharetlenme geliyor. Birçok şey zaten bu taharetlenmeyi düzgün yapamamaktan kaynaklanıyor. İnsan düzgün bir taharetle düzgün bir abdest aldığında, efendim o abdesti azalarına yedirerek, abdestin ruhuna vakıf olarak abdest alırken yüzüne su vurduğunda gözüyle, kulağıyla, burnuyla, diliyle işlemiş olduğu günahlardan sıyrıldığını, onları bu akan suyla temizlediğini, ellerini yıkarken elleriyle işlediği günahlardan, başını mesederken ki başın yıkanmaması, başın meshedilmesinin de ayrı hikmetleri ve incelikleri vardır. Düşüncelerindeki kirlerden kurtulabilmeyi, Başa nazik muamele etmek lazım. Ona kaba davranmamak lazım. Düşüncenin merkezi, efendim iradenin merkezi başta bulunuyor. Bu yönüyle de iradesindeki eğrilikleri, büğrülükleri temizleyebilir, düşüncesindeki kirlerden kendisini arındırabilirse bir insan, ayağını yıkarken yanlış yerlere gittiğinden meydana çıkacak olan günahlardan kurtulabildiğini, böylelikle abdesti bir günahlardan arınma terapisi olarak da yapabilirse bir insan, bu abdestle beraber duracağı kıyamın Allah huzurunda dikilmenin de anlamına, şuuruna erecektir. Ama abdesti yalap şalap alan bir kimse, efendim ne yaptığının farkında olmadan, şuurunda olmadan sadece musluktan akan suyu azalarından geçiren bir kimse, namaz kıldığında da namazın lezzetine, hakikatine ulaşamaz değerli kardeşlerim. Bu yönüyle abdest namazın giriş anahtarıdır. Abdesti düzgün aldığında bir insan, abdestin ruhuna uygun bir şekilde abdesti aldığında, gözlerinden suyu geçirirken o gözlerle bir daha günah işlememeye, yanlış yerlere bakmamaya, yanlış yollarda o gözlerle gitmemeye azmu, cezmu, kastu karar eylediğinde eskilerin ifadesiyle, kulaklarını meshettiğinde o kulaklarla kötü şeyleri dinlememeye, gıybet dinlememeye, nemime dinlememeye, yüzünü yıkarken e, ağzıyla, diliyle yanlış şeyler konuşmamaya, yalan, buhtan, iftira gibi şeylerden uzak kalmaya, arasına günahlarla mesafe koymaya niyet ederek bu abdesti alırsa bir insan, arınmış, durunmuş hale gelir. Huzuru ilahide, Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğunun farkında olduğunda Allahu Ekber diyerek bütün dünyayı, bütün endişeleri, bütün dünyevi telaşları elinin arkasına iterek huzuru ilahide yepyeni bir sayfa açtığının farkında olarak bulunursa ve idam fermanı verilmiş olan bir kimsenin yargıcın huzurunda son sözlerini söyleyerek kurtulma ihtimaline binaen nasıl dikkatli davranır ise aynı şekilde dikkatli bir şekilde huzuru ilahide son namazını kılıyor. Artık son sözlerini söylüyor ve ilahi huzura kabulün o anının lezzetini, kıymetini idrak edebilirse o namaz takva ile kılınan bir namaz olur. Bazen bilirsiniz Basri Hocam, bir yerde işiniz gitmez, ben müdürle görüşmek isterim dersiniz. Müdürle sizi görüştürmezler. Ya müsaade edin bir dakika müdürle görüşeyim diye insan ısrar eder. İşte o bir dakikadadır ilahi huzurda namaza durmuş olan bir kimse, müdürlerin müdürü Rablerin Rabbi Allah'ın huzurundadır. En büyük mercidedir. Kainatın, evrenin, yaratılmış olan bütün varlıkların sahibi olan, maliki olan Allah'ın huzurundadır. Bu anın kıymetini bilmeli ama bu an içerisinde iken zihni başka şeylerle meşgulse, dünyasında farklı şeyler varsa, kalbi farklı meşguliyetlerin içerisinde bocalanıyorsa, o zaman şekil olarak yatıp kalkıyordur ama ruh olarak bir namaz kılmıyordur. Sen kalbini Allah'a rapt etmedikçe, ilahi huzurda olduğunun farkında olmadıkça elini nereye koyarsan koy, elini kıyamda da istediğin yere koy, rükuda da istediğin yere koy, secdede de istediğin yere koy. Ama ilahi huzurda olduğunu bilirsen, sen elimi nereye koyacağım telaşıyla uğraşmazsın. Elini her zaman nereye bağlıyorsan oraya bağlarsın. Rükuda da, secdede de aynı şekilde davranırsın. Özel bir dağınıklığın, dikkat dağınıklığının içerisine kendini kaptırmazsın. Değerli kardeşlerim, bu yönüyle namaz dünyadan huruç harekatıdır. Bir sorti harekatıdır. Eğer namazda insan dünyadan soyutlanamıyorsa, çıkamıyorsa, namazda farklı bir atmosfere, farklı bir aleme dahil olamıyorsa, o zaman bu kıldığımız namaz, namaz olmaktan çıkar. Bazı kardeşlerimizin aklına geliyordur zannediyorsam, hoca sen böyle bir namaz kılabiliyor musun? Böyle bir namaz kılabilmeyi Cenab-ı Allah hepimize lütfetsin diye dua ediyoruz.
Amin.
Bütün derdimiz, bütün endişemiz böyle bir namazı kılabilmek. Bütün hayat mücadelemiz de böyle bir namaz kılabilecek kıvama ermek içindir. Bütün gayretimiz bu olmalıdır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da dualarında Ya Rabbi dünyayı en büyük endişem haline getirme, dert, tasa ve kederimi ahirete yönelik yap diye dua etmiştir. Bizim de duamız, niyazımız Cenab-ı Allah'ın bizlere böyle bir namaz kılmayı lütfedebilmesidir. Dünyadan koptuğumuz, alemlerin Rabbi ile irtibata geçtiğimiz, onun huzurunda olduğumuz, onun bizi gözetlediğinin farkında olduğumuz, benliğimizden hiçlik makamına sıyrıldığımız bir namazı yaşayabilirsek, işte bu namaz takva ile kılınmış bir namazdır. Yoksa bakın bana arkadaşlar, ben nasıl takvalı bir namaz kılıyorum, elimi şöyle e, belime bağlıyorum, rükûdayken ellerimi parmaklarını açarak dirseklerime tam yapışıyorum, secdedeyken efendim iki elimin parmaklarını birleştirerek dört parmak aralığıyla secdeye kapanıyorum gibi şekil şartları üzerinden takva devşireceğimizi düşünüyorsak bu yanlış olur. Fakat takva ile namaz kılan bir kimsenin o huzur hali, o ilahi makamda duruş pozisyonu Onun şeklini, şemailini de düzeltmesine vesile olur. Düşünün, bir padişahın huzurundasınız, bir hükümdarın, bir devlet başkanının huzurundasınız. Eliniz rahat durmuyor, ayağınız rahat durmuyor, gözünüz rahat durmuyor. Böyle bir davranışı kabul eder mi bir devlet başkanı, bir hükümdar, bir padişah? Derhal orada yaverler devreye girerler, apar topar adamı dışarıya atarlar. Böyle bir durumdan daha önemli olan ilahi huzurda durmanın, kıyam etmenin kendine göre adabı vardır. Bu kıyamın şuurunda olan ister istemez o adabı da otomatik olarak, tabii olarak, la iradi olarak yaşamaya başlar. Rabbim böyle namaz kılabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.